Sarı Civciv babaannesiyle birlikte markete geldi. Babaannesi ona sadece ekmek alacaklarını söyledi. Sarı Civciv büyükannesine "Tamam babaanne" diye söz verdi. Ama gözleri merakla etrafa bakınmaya başladı. Birden Sarı Civciv'in gözleri rengarenk meyve reyonuna takıldı, elmalar ve portakallar ona göz kırpıyordu. Dayanamayıp sepete atladı, sonra hop diye meyve rafına sıçradı. Ama bir anda dengesini kaybetti. Raf devrildi, meyveler yuvarlandı ve süt kutuları boing sesleriyle yere düştü. Sarı Civciv sevinçle bağırdı. "Aa, kaydı!" Market müziğiyle birlikte her şey dans ediyordu sanki. Babaannesi dönüp ellerini beline koydu, yüzünde şaşkın ama hafifçe gülümseyen bir ifade vardı. Babaannesi sordu. "Sarı Civciv, ne yaptın sen?" Civciv başını eğip tatlıca gülümsedi. "Civciv, sadece biraz süsledim marketi." Babaannesi başını sallayıp gülümseyerek onu kucakladı. Birlikte marketi topladılar ve gülümseyerek eve döndüler. Yaramazlık bazen sadece sevgidir.